Nexus T V'den herkese merhaba arkadaşlar. Ben Alperen. Bugün Far Cry üç oynuyoruz arkadaşlar. Birinci bölümüne hoş geldiniz. Ee, yeni bir oyunla karşınızdayım. Minecraft, iki tane Minecraft videosu gelmişti biliyorsunuz. Başka bir, bir oyun olsun dedik. O yüzden de e, başka bir oyun çekiyorum. Evet, hemen New Game diyelim. Save üç diyelim. Adventurer diyelim ve oyunumuza başlayalım. İnşallah iyi bir seri olur. Bol videolu. Minecraft'ın diğer o sade survival serisini de devam ettireceğim. İkisini bir devam ettirmeye çalışacağım. Ee, bir de arkadaşlar daha demin de çekiyordum ama mikrofonumun biraz bozuk olduğunu e, hissettim değil de fark ettim. Ee, galiba biraz şey e, ses alttan geliyor ya da bir şey oldu. Daha iyiydi. Bakalım, inşallah çok kötü gelmiyordur ses size. Ee, işte güzel bir oyun Far Cry. Güzel bir oyun serisi. Far Cry dörtü oynayamadım çünkü onu alamadım. O yüzden. Ee, şimdi oyunumuza geçecek olursak oyun beş arkadaş mı? altı arkadaştan arkadaşların atlamasıyla, e, uçaktan atlamasıyla paraşütle yaşanıyor, başlıyor. E, farklı yerlere gidiyorlar muhtemelen. Yani ben biraz önceden oyun oyunu oynadım da o kadar çok bilgim yok oyun hakkında. Farklı yerlere düşüyorlar. Sonra işte canla başla bir şeyler yapıyorlar. Ha, izlemedim de önceden oyunu o kadar çok. Ee, işte bu şekil atlıyorlar. Abi adam el hareketi çekiyor ya. Şimdi böyle arkadaş mı olur? Neyse. Olur da. Hah. Adam gösteriyormuş bize. Telefon da iyiymiş ha, Apple. iPhone mı? Yok, telefon mu? Tablet galiba. Aynen, tablet. Ee, şimdi şu işte bizi kaçıranın, kaçıranların elebaşı. Şu da muhtemelen e, Brothers falan demişti. Bizim kardeşimiz. Bizi nasıl olduysa kardeşimizle beraber kaçırmışlar. Ee, hiç diğer arkadaşlarla kaçırmamışlar. İşte buradan kurtulma macerasıyla falan devam ediyor oyun. Neyse, çok söylemeyeyim. Belki bilmeyenleriniz vardır oyunu. Ee, özür dilerim. O yüzden abi ne küfür etti be. Okey, okey. Ha. Sen bizim anamacımıza söv, sonra okey mi diyeceğiz? Allah aşkına.
Ben seni göster ben sana göstereceğim ha. Biraz heyecanlıyım yeni bir seri olduğundan dolayı. Söz kelimeleri söz diyorum hala. Abi çok şey ya. Kelimeleri
Why aren't you laughing now like you did up there? It's not fun anymore.
söyleyemiyorum.
Have I failed to entertain?
Adamın kafatasını yarmışlar.
Thing is,
Manyak olmuş muhtemelen. Saçtan da belli zaten.
way up in the fucking sky, finger.
Şu tipe bak Allah aşkına ya. Bu nasıl bir tip?
Mama, come here.
Hiç elebaşına da benzemiyor ha. Normal bir şeye benziyor. Ee, askerler de şu şekilde oluyor galiba. İşte üstlerinde kırmızı pantolon. Bir de o boyuna asılan şey neyse onu şu an aklıma gelmedi.
I'm gonna chill, I'm gonna relax, because you
Ee, şu adam ya da bu adam muhtemelen elebaşı, paralı, bu para veriyor buna muhtemelen, o da bizi kaçırıyor falan filan.
I just got you two pieces of fuck.
Bunlar bizi nasıl bulmuş? Ben yani orasını göstermediği için hala anlayamadım.
Get you every fucking time, man.
Ee, güzel bir oyuna benziyor açıkçası. Ee, bu grafikleri düş en low'a almak zorunda kaldım. Yoksa olmuyor yani şey, e, neydi? E, F P S çok azalıyor. Bu sefer de oyunu oynayamıyorum. Yani sola gidiyorsun, bir sola döndürüyorsun, bir saat sonra döndürüyor. Vay kardeşim benim ya. Neyse. Hı. Galiba bizim adam böyle insan öldürmeyi falan sevmiyor. Ya aslında in-, normal insan da insan öldürmeyi sevmez de. Yani hiç öyle görmemiş ama kar-, kardeşimiz galiba önceden bir şeyleri var. <laughs> Artık neyse. Baksana numaraları falan söylüyor yani. Hı. Ha. İşte öyle gelip küfredersen olacağı bu arkadaşım. Aynen fuck falan diyor işte o, galiba. Ama yani kaçmak için de bu gerekiyor. Ee, güzel bir seri olur inşallah. Minecraft dışında ilk oyun serisini çekmiş olacağım. Ee, kanalımız biliyor, bildiğiniz gibi yeni. Follow Grant. Hmm. Takip edelim. Ee, kanalımız yeni biliyorsunuz. Ee, ya ben niye anlatıyorum ki hala bunu? Üçüncü video olacak. Hala bu, ha, C'ye bas diyor. Bastık. Oo, eğildik. Tamam. Ee, niye anlatıyorsam üçüncü video olacak, hala kanalı söylüyorum. Neyse. Ee, Gant mı ne dedi, onu takip et dedi. Biz de edelim bakalım. Nasıl bir macera bizi bekliyor. Şu an o domuzlar şekil. Abi nereye gitti bu hemen ya? Yavaş git biraz. O E S C'ye bas diyor.
Ne yazıyor burada? Ya ben bu silah şeylerini de neyse okumadım da. Silah şeylerini de e, silah falan bakalım nasıl kullanacağım. Hiç oyunu oynamadığım için kullanmadım. O hemen köpekler havlamaya başladı. Abi en mantıksızı da oyundaki mesela şu adam önümüzde şeyi, biz buradan falan bununla konuşuyoruz. Önümüzde şey doğuruyor, bizi görmüyor. Sağa sola da bakıyor. Yani en mantıksızı da o olmuş. Adamların önünden geçince bizi görmemeleri. Hala takip edelim. Baya büyük bir yer muhtemelen. Baya büyük bir kamp. Burada ne varmış? O bıçağı aldı. Bizden ne istiyor?
Pick up that Molotov.
E'ye mi basmamızı istiyor?
Right there.
Ha, basılı tutacakmışız. Aynen. Bütün eşyaları alıyoruz. Haritayı da kaptık mı gidebiliriz.
Keep moving.
Grab the map. Aynen aldık. Oo, şimdi burada bir adam var. Onu nasıl geçeceğiz? Bakalım. Bizi nasıl, nasıl görmüyor? Şimdi ben hiç anlamıyorum bu işi de. Neyse o kadar şey yapmayacağım. T'ye basacağım. Atacağım galiba.
You have to distract.
Aynen. Taşı mı ne? Hiçbir şeyi attık. Ha, adamı oraya çekip buradan kaçacağız. Aynen. Yani az da olsa bize anlaması lazım da. Neyse bakalım. Kendiliğinden atlıyor galiba. Hasiktir. Abo. Heh. Aferin. Holy shit diyor ya. Yani buradan kaçacaksan adamları öldüreceksin.
Jake, look at me.
Evet, teselli diyor bize.
Riley and the others.
Yakışıklıymış yani adam da.
So pull it together. Okay?
Bakalım. Ne maceralar yaşayacağız. Tamam. Teselli etti. Hala takip etmemizi istiyor. Adam. Göz açık gitti. Yazık garibanım.
Oh my God, there's so many.
Aa, arkadaşlarımız mı ya onlar? Ne yapacağız? Space. Tamamdır. Çıktık.
Waiting for
Ne oynuyorlar lan acaba? Çok merak ettim de. Onu şimdi yapamam.
all night.
Hazır video çekiyorken. Başka bir bölümde yaparım. Hide in foliage. Saklanarak git diyor. Gerisini de bilmiyorum. O kadar yetiyor İngilizcem.
We have to get back there.
Yine mi aynı şeyi yapacağız? Aynen.
Attık taşı. Yani galiba taş, ben emin değilim ama taş gibi benziyor, taşa benziyor. O biraz boğazım acıyor, hastayım. O yüzden çok konuşunca da boğazım acıyor. Ha, özür diliyorum yine. Abi koş ya. Abi arkadaşlarımızı öldürmeyin ya. Of. O grafikler biraz gerçekçi yani. Şunları falan güzel yapmışlar da acaba lova aldığımdan mı böyle? Ama yine de güzel oyun. Gerçekten güzel oyun. Ee, kötü denemez. Üstümüzden de kamyonlar geçiyor. Nasıl taşıyor acaba ya bu tahta şey onu? Şu an merak ettim. Geç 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 hızlı. Islık çalıyor. Ne oldu? Ha, checkpoint kazandık. Güzel. Buradan başlayacağız artık.
I should have made that jump.
Map.
I promised Dad I'd take care of you two.
Map'i, haritayı açtık ama bakamıyoruz.
Just
Heh, bakıyormuşuz. O harita çok, grafiği çok kötü ya.
we're gonna free the going home.
Has. Ne oluyor lan? Abi biz o kadar da space'e bas diyor. Hayır ölme. Abi o kadar kaçtık. Nasıl gördün sen bizi ya? Hayır kardeşim, ölme kardeşim. Allah aşkına ölme. Hayır. Hayır. Ölme. Hayır ölme. Hayır. Hayır ölme. Abi. E, biz şimdi onsuz ne yapacağız? O işi biliyordu. Ya senin tipini sikeyim ya. Koş diyor. Neyle koşuyoruz? Ha, shift'le. Tamam. Koş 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 koş. Kaç kaç kaç. Buralar bize göre değil. Kaç. Aa, ne atıyorlar lan? Kaç kaç kaç. Ateş ediyorlar ya abi. İnsana ateş ediyorlar. Has. Al işte. Abi madem atlıyorsun niye yuvarlanacaksın? Niye düşeceksin? Hayır. Kötü oldu ya bu. İnşallah yakalamamışlardır. Ha, hemen uyandık muhtemelen. Aynen, adamlar arkadan sesi geliyor. Hemen uyandık. O helikopter de tepemizde. Yani bir insana şunu yapabiliyorlar ya. Abi niye koşmuyor ya? Takılıyor. Hoppa. As. Kaç kaç kaç. Kaçalım hemen. Abi görme bizi. Abi niye koşmuyor ya? Koş. Uf, şuradan geçelim.
Burada ne yapıyoruz? Ha. Bas dedi. Basıyorum abi, hiçbir şey olmuyor. Ha. Sonunda. Koş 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 koş. Nereye koşuyoruz ama? Bir yerde göstermiyor. Abi geride kalmış. Ee, ben zaten buradan geldim. Ne oldu oyuna ya? Abi tam video çekerken de olmaz ki be. Zaten oradan geldim ben. Abi orayı almayı unuttuk. Ne oldu ya? Neyse artık döneceğiz. Ve alıp geçeceğiz. Halbuki ben oradan geçmiştim. Hayır. Hayır ölme abi, ölme. İlk bölümden fail vermek istemiyorum. Abi. Tabii ölür abi. Ben yani oraya alıyorum o kadar. Sonra almadın sayıyor. Ölüyoruz. Neyse, checkpoint yapmıştık zaten. Oradan başlayalım. Ya bu çok kötü oldu ya. Aldığım yeri almadı olarak sayınca oyun yani çok güzel oldu. Heh. Koş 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 koş. Abi nereye koşacağımız da belli değil. Heh. Gözüküyor. Koş. Koş. Ya bu kadar mı koşabiliyorsun sen kardeş? Atla. Heh, ben burayı almıştım geçen de, almadım mı? Almamışım demek ki. Bu sefer aldık. Arkadaşlar küçük bir aksaklık oldu. Onu hemen düzeltip geldim. Galiba mikrofonun bir şeyi çıktı. O yüzden. Heh. Tamam. Buraya dediyse çıkıyorum. Kaldığımız yerden devam edelim. Helikopter her zamanki gibi sıkıyor. Zaten başka işi mi var adamın? Koş koş koş. Kurtul artık şuradan. Hiç sevmedim ben burayı. Abi koş. O C'ye bastık. C'deyken koşabiliyor muyuz acaba? Yok. Eğilirken koşamıyoruz. O. Lan adam geldi. Basılı mı tutacağım, bas, basacağım mı? Ha, durmadan basacağım. İnşallah klavyenin sesi gelmiyordur. Ki kesin geliyordur da neyse. O adamı da öldürmüş olduk. Ve hadi devam. Koşmaya devam. Kurtulalım artık şuradan. Hiç sevmedim ben burayı.
Abi şimdi buradan geçeceğiz. Tamam. Koş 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 koş. Aa siktir, yanımızda helikopter. Abi niye bu bize oluyor? Has işte kırıldı. Abi tut bari, tut bari. Hayır. Hoppala. Oh, Ubisoft Presents. Evet arkadaşlar, işte oyun böyle başlıyor. Güzel oyun yani, başlangıcı bile. <clears throat> Pardon arkadaşlar, boğazım biraz gıcık tutup başlangıcı bile güzel oyun. Ben tavsiye ederim. Şimdiden. O bir kol bizi tuttu. Bakalım neler yaşayacağız bu oyunda, bu bölümde, bu seride. Birinci bölüm İnşallah güzel geçer. Ee, beğeni artar der, artar diyeyim de inşallah beğenirsiniz videoyu. Acaba kaç dakika oldu ya? Şu ben e, başlatmadım şeyi de. Kaç dakika olduğunu da bilmiyorum. İnşallah çok şey değildir. Çok yani geçenki gibi yirmi beş dakika olmuştu yani o soru sade survival'ı yirmi beş dakika ben bilerek yapmadım. Yanlışlıkla oldu. Onu da söyleyeyim.
The jungle
Nasıl oldu ben de anlayamadım.
And you will find the answer.
Action complete. Güzel. Nerede başladık? Hoppa. Bunların ne deniyordu ya bu kabilelerin yaptığı şeyler? Hmm, bir unuttum şu an. O adam ne yapıyor ya bize? Tipine bak. <laughs> Allah aşkına şu gözlere bak.
Well, not all of you.
Hmm.
The arm has been destined to allow for.
Galiba eski asker falanmış. Yani üniforma falan giyiyor. Buradakilerin hepsi mi öyle acaba ya?
It is brave to swim a storm, but someday on a beach with pirates, it's gonna
Şu an acayip şekilde merak ettim. Dövmeli mövmeli. Avba.
you have the right to take my life.
Ne diyor acaba ya? Ben hiç İngilizce'de altyazı da yapmadım. Harbiden ben o altyazıyı unuttum ya. Artık ikinci bölüme altyazıyı yapıp yaparım. Belki de altyazı yok. Onu da bilmiyorum. İnşallah vardır. Çünkü böyle hiçbir şey anlamıyorum.
Now,
Ee, ben kaç dakika olduğuna baksam mı ya durdurup? Şu an çok fena merak ettim.
I know who you are, Jason. You
Arkadaşlar ben bir durdur, durdurup kaç dakika olduğuna bakıp devam edeceğim.
will allow for you to reveal your true self.
Arkadaşlar, e, on sekiz dakika sürmüş. O bu handbook neymiş? Ha, skill'leri falan diyor galiba. on sekiz dakika olmuş. Ee, ben burada bitireyim. Hatta şimdi yirmi olmuştur belki. Ee, ya da biraz kesim, neyse bitireyim. Çünkü e, koyması zor oluyor internete, e, YouTube'a. Ee, birinci bölümünde güzel geçti Far Cry'ın. İşte ilk aksiyonları falan yaşadık. Ee, ikinci bölümde de devamını getireceğim. Ee, videoyu beğendiyseniz be-, e, beğenmeyi, beğeni tuşunu tıklamayın ama neyse onu unutun o dediğimi. Ee, abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.